Herkese merhaba arkadaşlar. Ben eğitim hakkında konuşan adam Kerem Öziş. Bu hafta sizlere Polonya'daki mühendislik programları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü son zamanlarda özellikle Avrupa'da alınacak olan eğitimler içerisinde mühendislik de ayrıca popüler olanlardan biridir. Polonya'da hemen hemen bütün büyük şehirlerde farklı alanlarda geniş bir şekilde yayılmış olan mühendislik programları mevcuttur. Bunlardan bazıları bilgisayar mühendisliği, havacılık ve uzay mühendisliği, hatta son teknolojinin yeni yeni başladığı araçlarda kullanılan hibrit enerji mühendisliği ile alakalı programlar da mevcuttur. Bu eğitimlerinizi lisans ve yüksek lisans üzerinde alabilirsiniz. Ve alacağınız eğitimlerin bulunduğu üniversiteler ise dünya sıralamasında ilk 1000 içerisinde olan üniversiteler olacaktır. Örneğin Varşova Teknik Üniversitesi, 500. sırada dünya sıralamasında bulunan üniversitede birçok programda mühendislikle alakalı eğitim alabilmeniz mümkündür. Bununla birlikte diğer tercih edebileceğiniz üniversiteler içerisinde Wrocław Teknik Üniversitesi, Poznan Teknik, Krakow Teknik Üniversitesi gibi üniversitelerde ilk 1000 içerisinde bulunan üniversitelerdir. Ve ayrıca mühendislik fakültelerinde verilen eğitimler içerisindeki programlar örneğin şunlar: Otomotiv, elektrik, elektronik, inşaat, çevre, mekatronik, bilgisayar, enerji, havacılık ve uzay, elektrik ve hibrit araç mühendisliği gibi programlar yer almaktadır. Programlar yıllık ücretleri 3000 euro, 3500 euro civarında olup üniversitesine göre değişkenlik göstermektedir. Lisans programları genelde 3,5 yıl olup ama 4 yıla da uzananlar mevcuttur. Bununla birlikte yüksek lisans programları ise 1,5 ya da 2 yıl sürmektedir. Polonya'da mühendislik programı üzerine lisans ya da yüksek lisans programı yapmak isteyen öğrencilerde Türkiye'den herhangi bir sınav zorunluluğu bulunmamaktadır. Örneğin lise mezunu olarak çok rahat bir şekilde üniversite eğitiminizi Polonya'da alabilir ve mühendislik bölümüyle alakalı programınıza başlayabilirsiniz. Yeterli olan bir İngilizce seviyeniz olması burada önemli olan kıstaslardan biridir. Bu sayede kolaylıkla Polonya'da aradığınız o mühendislik programını dünya sıralamasında ilk 1000'de bulunan bir üniversitede rahatlıkla kabul olarak başlayabilme şansınız olacaktır. Arkadaşlar, kaliteli, uygun ücretli, yaşam masraflarında sizi zorlamayacak olan bir ülke olan Polonya'dan sizin için kolaylıkla kabul alabileceğimiz birçok seçenek mevcut. Bu seçenekler içerisinde uygun danışmanlık paketlerinizle alakalı sizlere bilgi verebilmemiz için bizlerle irtibata geçmeniz yeterli olacaktır. Aklında herhangi bir sorusu olan arkadaş mevcut ise YouTube kanalımın bu videonun altında bulunan soru kısmına, yorum kısmına sorularını ekleyebilirler. Hızlı bir şekilde yanıtlayacağıma söz veriyorum. Bununla birlikte daha hızlı bir şekilde yanıtlama istediğiniz bir soru varsa aklınızda Benim WhatsApp numaramdan, Instagram adresimden ya da info@firstedumate.com'dan da bizlere ulaşabilirsiniz. Videolarımı beğendiğiniz, beni takip ettiğiniz ve arkadaşlarınıza önerdiğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlere Polonya'da mühendislik programı ile ilgili kısa, özet bir video çekmeye çalıştım. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.